Merhaba arkadaşlar, ben Boss Gaming Türkiye'de Sencer Yüksel'e ee, yeni skinim ve yeni texture pack'im hakkında birkaç konu, bir de yaz tatiliyle ilgili, bir de yine niye video çekmediğimle ilgili. Yani biraz birkaç e, kanal hakkında birkaç şey, bir de texture pack ve yeni skinim hakkında görüşlerinizi soracağım. E, texture pack'i editledim, bayağı bir editledim. Mesela şu oltayı ve çakmak taşının şu şeyden aldım. Kimden aldım diyeceksiniz. Ee, Nova Punch, e, Nova Punch kendi şeyini ekledi işte. Um, Nova Punch video ekledi işte, e, tanıt texture pack'ine. Ben de ona bakaraktan um, e, texture pack ekledim. Aslında önce skin'i mavi yaptım. Mavi daha hoş oldu bence. E, taçını kaldırdım. Yanına böyle kapşon gibi. Şunu önce bir şöyle yapalım. Hem. E, böyle kapşon gibi bir şey ekledim. Şöyle yanında göstermek isterim ama şöyle yanda da böyle kapşon gibi şeyler var. Çok güzel durdu bence. Batman arkada ve önde hala yine duruyor. Gözünü yeşile boyadım. Mavi eskiden. Başka farklar. Bir de vücudunu maviye boyadım. Es yeşil güzel olmuştu. Fakat mavi ben bana göre, ben bana göre herkese göre değişir. Bana göre daha güzel oldu mavi. Ee, her neyse. Skin'den bahsettiğime göre texture pack'i tanıtımını yapabilirim. Öncelikle elmas kılıcım böyle. Biraz daha mavi normal elmas kılıçtan. Ee, her neyse bunu atabiliriz. Çakmak taşım böyle mavi. Burası zaten turkuaz yaptım. Yani biraz turkuazla mavi karışımı oldum. Tam mavi, koyu mavi olmadı. Ondan sonra olta şöyle. Böyle işte mavi efektler ekledim. Bence güzel oldu. Şimdi sıra yaya gelince. Yayı Huawei'nin Blue Edit Texture Pack'inden aldım. Birkaç şeyi Huawei'nin Blue Edit Texture Pack'inden, birkaç şeyi şu renklerini biraz kendim yaptım ve yapana kadar canım çıktı diyebilirim. Yani çünkü gerçekten çok uzun sürüyor. Her neyse ama yaptığıma değdi ve bu texture pack'i ve skin'i uzun süre kullanacağımı düşünüyorum. Her neyse. Ee, şunlar kalmış öylesine. Diğer kılıçları da göstereyim. Demir kılıç şöyle. Ee, tahta kılıç şöyle.
Başka taş kılıç şöyle. Bu arada bir tane daha texture pack yaptım. Bu, bu, bu texture pack'in adı DoctorSencer Pack Vol iki. Çünkü Vol bir önceden yeşil pack'te yapmıştım. Ama onu tanıtma gereksinimi duymadım. Çünkü onda e, yeşildi bayağı ama şu, bayağı şeyi şeyden ba-, ba-, diğer yani böyle çok az uğraşmıştım. Buna daha çok uğraştım. O yüzden Vol iki yani. Şunu da Ahmet Aga'dan almıştım sanırım. Altın elma görünüşünü. Altın elmaydı. Bunu da Ahmet Aga'dan almıştım sanırım yani. Şöyle de şey yapayım. Başka yapacağım, göstereceğim bir şey. Kılıçlarımı gördüğünüz gibi gösterdim. Bir de şunu göstereyim. Altın kılıcı göstermedim sanırım. Yayı göstermiş miydim? Böyle de bir yayın var işte. Göstermiş olabilirim. Hemen hızlıca yemek kısmına geçelim. Yemek kısmına pek dikkat, çok fazla özen vermedim. Bunlar zaten kendi şeyi, hmm, şeyin. Her neyse. Böyle işte klasik, biraz daha kendim özelleştirdim. Böyle gördüğünüz gibi güzel şeyler olduğunu düşünüyorum. Hmm, tanıttım yani uzun bir süre. Yani uzun bir süre demeyeyim de hemen şöyle bunları tekrar alayım. Hop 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 hop. Tamam. Tamam, altın elma bir tane de şundan alayım. Şuradan ok da alayım. Ee, şuradan da bir şey alayım. Hop. Tamam. Şundan alayım bir tane o zaman. Hop. Tamam, bu kadar. Şunu şöyle alayım. Şunu şöyle atayım. Şuraya da güveç alayım. Hop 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 hop. Tamam. Şimdi game mode'dan çıkabiliriz. Ama öncesinde bir şey yapacağım. Ben şeye bakacağım. Gece görüşü biraz azalmış. Her neyse, gece görüşü bir şey olmaz. Game mode sıfır. Ee, gördüğünüz gibi alt kısım bar, e, cam barı da mavi. Ee, daha gösterebileceğim bir şey yok sanırım. Şunu gördüğünüz gibi güzel bir çakmak taşı, güzel bir fli-, şey, fishing rod. Her neyse.
Her neyse ya. Ee, güzel bir texture pack olduğunu düşünüyorum. Bu arada bizi takip etmeyi e, bırakmayın sakın. Çünkü yazın bomba serilerimiz olacak. Bomba serilerimiz dediğim Gökhan Battlefield dört çekecek. Ben Call of Duty Modern Warfare üç çekeceğim. Ondan sonra Gökhan e, Far Cry dört belki çekecek. Ben PES iki bin on beş My Club artı Analog Yaşam Mücadelesi ve haftada iki günde yazın başladığı andan beri S G yani Survival Games çek gelecek. Gökhan'la birlikte çekeceğiz. Yanımıza konuklar alacağız. Bazen tek solo çekeceğiz ikimiz de. Ee, işte, işte öyle diyeyim. Kanalımızda gittikçe gelişiyor. elli aboneye ulaştık. yüz abonede güzel bir çekiliş yapacağız. Ben de yakında bir Optifine Cape alacağım kendime. Onu da şimdiden söyleyeyim. Ben çok hoşuma gidiyor Optifine Cape'ler. Ee, başka da tek şu peki tanıttım. Her şeyi söyledim. Yazın kesinlikle bizi takip etmeyi bırakmayın burada. Ama şunu da yiyeyim. Her neyse tamam. Güzel bir texture pack falan. Ha, ben de biraz konuyu uzatmadan şey yapayım. Ee, yemekleri daha güzel diğer yaptığım texture pack'in dedim ama ha, böyle alınıyor değil mi bunda? Nereye gitti bu? Elmaya da alalım. Her neyse. İzlediğiniz, başka başka ne diyebilirim bir de? Ona bakayım şimdi video bitmeden. Bu arada ben de uzun süredir video çekmememin sebebi de meşgul olmam, Amerika'dan döndüm, yorgunluk falan. Bu arada parkur serisine devam etmeyeceğim. Yeni izleyici haritaları serisi başlayacak. İzleyici haritalarında da serisinin tanıtımında yaptığımda sizden destek bekliyorum. yüz abonede de çekiliş olacak dedim. Başka kanal hakkında da bilgilendirme yapmayın. Bu arada e, yakın bir sürede, çok yakın bir zamanda da PES iki bin on beş My Club, PES iki bin on beş serilerimiz başlayacak. Başka, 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 başka diyeceğim bir şey yok. Şöyle bitireyim. Hmm, şöyle F on ikiye de tıklayabilirsem. Her neyse böyle bitireyim. İzledin, e, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Lanet olsun. Video kapanmadı. Her neyse kusura bakmayın, şimdi kapatayım.